Güvercin seslerini duyuyor musun? Kış bahçesinden geliyor. Mehveş'e 1000 defa söyledim besleme bunları, yuva yapıyorlar diye ama dinlemiyor. Çiçeklerimi eşeliyorlar.
Kolun nasıl?
Biraz ağrım var ama iyi. Dila nasıl?
Kızgın.
Bugün kızıyor belki ama sonrasında bize teşekkür edecek.
Sana saldırmadığını söylüyor. Senin kendini bıçakladığını, onun hiçbir şey yapmadığını söylüyor.
Gerçekten böyle mi söylüyor? Fırat o hasta. Anlamıyor musun? Kafanı karıştırmaya çalışıyor. Gel bak oku. Telefonumdan kız kardeşinin Süreyya Hanım'a attığı mesaja bak. Al oku.
Anne sen ne diyorsun ya? Bu gerçekten Süreyya Hanım'a mı gitti?
Evet. Ve dahası da var.
Dahası ne olabilir?
Lamia kahvaltıya gelmişti, hatırlıyor musun o gün? Göya ben ona mesaj atmışım. Ama hatırlamıyormuş. Eşyalarımı sakladı Fırat. Ve hepsini benim yaptığımı söylüyor. Bunu yapmak zorunda kaldığım için kendimden nefret ediyorum.
Yeter! Evet ben yaptım. Fark etmeseydin daha da çok yapacaktım. Çünkü bu evde hastaneye kapatılması gereken tek bir kişi var. O da sensin.
Benden nefret ediyor. Ben biliyorum mükemmel bir anne değilim ben. Ama elimden geleni de yapıyorum. Bütün hatalarımı telafi etmek için bu bir fırsat belki benim için. Açıkçası tek isteğim onun iyiliği.
Keşke bunları bana daha önce anlatsaydın. Sorun o zaman bu kadar büyümezdi belki de.
Ne bileyim kendim halledebilirim zannettim açıkçası. Bugün de onunla konuşmak istedim. Bütün bunları anlatmak istedim sadece ama...
Sen merak etme. O iyi olacak.
Süreyya Hanım ne olacak? Yani arıyorum ve telefonlarıma çıkmıyor.
Takma kafanı sen. Ben halledeceğim onu. Belki de bu güvercinler iyi günlerin habercisidir. Ne dersin?
Bilmem.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.